Bir saat. Burada bir günü yani 2 gün önce normalde 2 gün önceki videomuz 6 görüntüleme almış. Güzel. Bu neyi bir yazayım arkadaşlar. Bu arada burada Ege Cross falan var. Volvo'ya da binmiştim. Tamam, ben geliyorum Eyüp'ün kanalını açıp. Bu videodan bulduk. Ben de varım bu videoda.
Güzel bir sabah ile yeni bir gün.
İzliyoruz.
Ne oluyor?
Saat 5'te zombi saldırısı var. Herkes hazırlansın.
Çok güzel söylemişler ha.
Neyse gidip bir bakayım.
Herkes beni dinlesin.
Sabahın bu saatinde ne var ya? Sen niye çalıyorsun boş boş şeyleri?
Bu arada arkadaşlar şu karakterim var ya. Artık bütün videolarda o karakterim, valla karakter mükemmel. Bana çok güzel geldi. Şuna baksanıza.
Çocuk saat 5'te
Önünde de Türk şeyi var böyle. Bence havalı ya. Benim karakterim bu arkadaşlar.
zombi saldırısı var bu da abi. Ben çocuk değilim bir de. Ben 22 yaşındayım.
22 yaşında bir şeysin ya. Neyse. Nasıl bir şey olacakmış o?
Buraya en az bir
Hatta görüntümü de öyle yapacağım arkadaşlar. Böyle çekeceğim telefondan, kendimi böyle göndereceğim. Artık kanalımızın görünüşü bu karakter olacak.
tane zombi gelecekmiş.
Çok güzel.
1000 değil 100 de diyebilirim. Ya belli değil ama işte hazırlanın, bir kule falan yapın. Bütün herkesi çağırın mesela. Ben de size
Bu arada sıkıcı değilsiniz ama sıkıcı yazdığın için yapıyorum. Eyüp abimiz, Eyüp Kral abimiz bize sinirlenmesin. Çünkü Eyüp benim en iyi arkadaşım arkadaşlar. Öyle bilmeyin yani.
yardım edebilirim bu konuda.
O da bana yaptı.
Yardım edeceksin.
Ben de intikam alıyorum.
Gel o zaman belediyeden bir şeyler isteyelim.
Ayıp bir şey değil yani.
Neyse hadi gel bari.
Hadi geldim abi.
Eyüp abinin videoları iyi yani. İkimizin de bazen sıkıcı oluyor. Neyse izleyelim biz.
Yenebilir miyiz sence?
Bilmiyorum ama burada olduğunu gördüm.
Neredesin? Ha.
Biliyordum ya.
Bilmiyorum. Ben de.
İçinde arkadaşlar 100 bin tane zombi var.
Hapishane hiç kullanılmıyor zaten.
İzlemediyseniz buradan izleyebilirsiniz.
Büyük ihtimalle burada bir şey vardır.
Neyse ben
Bu videodan sonra tekrar izlemeyin arkadaşlar. Çünkü burada benle beraber izliyorsunuz. Benim videolarımı da izleyin. Eyüp'ünkini izleyeceksiniz. Benimkini de izleyeceksiniz. Eyüp'ünkini de izleyin. Hadi devam edelim.
açtım kapıyı açtım. Oha bu ne lan?
Ne? Boş ver, boş ver ya. Bu ne?
Yaratıcıdayız arkadaşlar.
Gel lan buraya.
Fark ettiniz mi? Az önce.
Allah bu ne?
Lan oyunum kasıyor resmen. Bu kadar zombi mi oldu? Oyunum diyorum ya.
Kasıyor vallahi. Benim kasmıyor ama resmen.
Hayatım kasıyor.
Hayatım kasıyor.
Oha! Öleceğim lan.
Bunları dışarı çıkartalım ve güneşten ölsünler. Gelin zombiler.
Bu arada çok gerçekçiydi o gölgelendirme falan vardı ya.
Zombiler gelin zombiler. Allah! Allah Allah!
Gülüyoruz.
Öleceğim.
Videoda gülüyoruz. Video batıyor.
Ben çıktım.
Öleceğim. Öleceğim, yardım et. Kanka, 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 Kanka kanka.
Geliyorum. Gel lan sen kimin kankası?
Ben o 3 kişi falan öldürmüşüm orada.
Zombiler gelin zombiler. Zombiler.
Gel yan lan.
Zombi
Zombiler gelin.
Yapmayın hatta gel lan ben sizi öldürürüm ya.
köylüler de var arada arkadaşlar. Hatta orada bir tane arkadaşlar, ben size göstereyim.
Dikkat et öleceksin
Çocuk babasının zombinin üzerine binmiş çocuk.
kanka.
Lan sen neden elmas zırhın? Netherite alsaydın keşke.
Öleceksin kanka. Kanka kaç kaç kaç. Yansınlar yansınlar boş ver. Kanka kanka ölüyorum.
Ölmüyorsun. Ha, ölüyormuş.
Öleceğim. Öleceğim.
Tamam, pardon Eyüp.
Aa, hadi lan gel lan. Sen kimin kankasını öldürüyorsun lan?
İçinden bir şey çıkmasın diye dedim.
Kaç tane kaldı?
Yapmış Eyüp, o yüzden.
Öleceğim resmen.
Ah daha var orada. Gel lan buraya. Gel.
Bir salaklıymışım ben de arkadaşlar.
Bunlar dost canlısı diyor. Gelsene. Gel lan. Hadi gel gel.
Gelin hadi gelin bakalım gelin.
Gel.
Gelin hadi bakalım gelin.
Lan önümüzde totemim var.
Gelin.
Hayırdır senden ha? Hayırdır.
Gelin gelin bakalım.
Hatta yapmayın lan. Ben sizi burada öldüreceğim. Aa.
Dikkat et bak ölümsüzlük totemin bitebilir.
Bir tane neyse onu görürsünüz.
Lan.
Oh kazmam falan da bitiyor zaten.
Kazma değil. Gel. Çık kılıç.
Evet kılıç, özür dilerim.
Of hadi. Abi ben zombi köylüler çok zor.
Kılıcım bitiyor derken daha bir tık bitmemiş lan. Netherite'a bak.
Biz bunları öldüreceğiz, ben güveniyorum.
Tahta olsa çoktan bitmişti valla.
Gel hadi gel.
Yani öldürürüz.
Ne
Ah.
Orada birisi girdi içeri.
Ya. Ama burada önümüzde totemimiz sınırlı ama ben öleceğim.
Özgür ya.
Lan küçük zombi. Çok sinir oluyorum ben buna.
Az önce küçük zombi büyük zombiye binmişti.
Vallahi mı?
Evet öyle gördüm.
Ben görmedim. Ölümsüzlük totemi geldi.
Ama olsun biz onu boş verelim. Çok zor bir şey.
Nadir mi o arkadaşlar?
Az önce öyleydi.
Yorumlara yazın, ben çok bilmiyorum çünkü hep de bilmiyor.
Neyse devam edelim ya.
Yoksa nadirse şaşırırız, değilse şaşırmayız.
Benim ölümsüzlük totemim bana bir sürü şey verdi. Kalp falan verdi. Bana yenilenme ve ateşe dayanıklılık verdi ama ateş...
Sen ölmüş müsün yani?
Hayır, evet ölmüşüm.
O zaman ölmemi totemi tak yine. Çok az kaldılar.
Takmamış mıyım ben?
Bak arkadaşlar orada herkes bana saldırıyor sonra.
Takmamışım. Tak hemen tak tak. Taktım.
Ben bilmiyordum, direkt kendi takılıyor zannediyormuşum ben.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Çok mantıksız.
Bir sürü kılıcım vardı. Anca bu kadar nedir? Elmas ve...
Neredesiniz?
Oh, tamam öldürdüm. Gelin lan. Çok az kaldı.
Zombi köylüler var.
Bütün köyü kurtaracağız. Bütün köyü kurtaracağız. Gel lan buraya. Sen de gel. Sen de gel. Öldü.
Öleceksiniz siz.
Son.
Devam ediyoruz arkadaşlar, bir işim çıktı, aradılar. Okey, kapat.
Dışarıda var mı? Gel kontrol edelim bence.
Bence de. Gerçi dışarıdakiler de ölmüştür büyük ihtimalle.
Belki akıllıdır ve saklanmışlardır.
Oh.
Burada ben bayağı acıktım. Karnım gurulduyor resmen.
Ah, ben de biraz acıktım.
Tamam yeter bu kadar.
Yiyeyim yemek.
Bir tane yedim ben. Gel ya bence şu buğdaylardan toplasın var ama birisinin tarlası. Yani devletin tarlası o. Şu başkanımızın tarlası.
Neyse. Ben yatağa doğru gidiyorum. Uykum geldi.
Ben de şöyle, ah pardon ya. Kendim evimi zannettim. Çok benziyormuş da.
Oh.
Ben biraz top oynayacağım ya.
Neyse. Görüşürüz. Kanka.
Efendim abim.
Öyle işte neyse. Şimdi oteli
Neyse. Aa şurada bir el var. Mekan yaptın herhalde. Neyse gel gezelim yani. Olur mu?
gezdirelim. Aynen. Sana oteli gezdirelim.
Açtım kapıyı.
Aa bu ne? Bu ne?
Bu ne? Öldür öldür öldür
Bu ne? Ya, basmışlar evi.
Lan otele basmışlar.
Oteli basmışlar. Dünyanın sonu geliyor.
Lan oğlum bu kadar olacak mıydı? Lan ben bilmiyordum bu kadar. Lan
Özür dilerim zombiler. Zombi abiler. Çok fazlalar.
Lan ölmüş totemimiz. Lan dışarı çıkar.
Lan.
Dışarı çıkar bunları. Dışarı çıkar. Dışarı çıkar.
Çok fazlalar, çok fazlalar.
Dışarı çıkar. Lan orada bir tane şey vardı.
Öleceğim, öleceğim.
Lan zombi babasının üstüne binmişti az önce.
Aa, onlar ölecekler. Öleceğim şimdi dünyayı kurtarmak için.
Gel lan.
Yemek, yemek lazım, yemek.
Ben bunu... Kanka ben sana yardıma geliyorum.
Ben
Bunları yazmamamız lazım yoksa biz de ölürüz. Gel lan. Gel lan. Gel şuraya. Gel lan.
çok bunlar ne ya?
Üste çıkalım. Üstte yoktur herhalde. Çünkü burada baya... Lan üstte iniyorlar. Üstte iniyorlar. Üstte iniyorlar. Üstte iniyorlar. Oha!
Yok artık.
Gel dışarı çık. Gel dışarı çık. Lan bu kadar fazla mı? Neyse üst katta yoktur lan zaten. Değil mi? Bu kadar biraz fazla. Lan. Ya neyse ben üste çıkıyorum ya. Biraz daha gezdir beni bakalım. Bu ne lan?
Aa, ne?
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Odalarda yoktur değil mi? Şu odada ben kalayım.
Bence de yok.
Aa, oha! Bu ne lan odalarda?
Bu ne? Bu ne lan, bu ne? Zombiler var. Lan!
Öleceğim. Öleceğim. Ölmüş totemi gel lan. Ölmedim neyse.
Ah, ölüyordum.
Oha şu odada da var. Eller var burada. Açtım kapıyı. Aa, bu ne lan, burada 50 tane var. Vallahi odada 50 tane var. Yemin ederim 50 tane var. Yemin ederim 50 tane var odada.
Öleceğiz.
Lan biftek yemem lazım artık.
Kırmışlar burayı zaten. Üst katı şeyi kırmışlar.
Ben kırmışım yanlışlıkla herhalde.
Hadi ben biraz havuza gireceğim. Burada saklanacağım. Gelmeyin ya sakın. Çok iyi. Kanka sen de gelsene şu havuza. Burada biraz saklanalım. Lan şunları boşluk boş tahtayla kapatalım bari.
Öleceğim. Öleceğim kanka, öleceğim. Kanka öleceğim kanka.
Yardıma geliyorum. Netherite gelme.
Ölümden kaçtım şu an. Kanka ölümsüzlük totemi.
Bunları mızrakla öldüreceğim lan.
Oteli
Ölümsüzlük totemi.
Bu evmiş lan.
bulamadım arkadaşlar ben 3 saat.
Lan ben otel zannettim. Ne kadar kerizim ya.
Gel kanka. Ölümsüzlük toteme git.
Lan nerede bu? Lan oteli karıştırıyorum. Sana yardıma gelmek. Lan fırını tüküreyim ben.
Aa, çok fazlalar bunlar. Geliyorlar.
Otel neresi? Lan ben tam bir kerizim ya. Kerizim ben ya. Bak otel. Oğlum hospitali basmıştı önce. Hastaneye basmıştı. Şimdi ne boku basıyor ya.
Buraya niye kapı koydular ki?
Bir şey söyleyeceğim. Ben bulamıyorum. Otel yok.
Oteli kırmışlar.
Ve otel nerede? Bana bir söyle Allah rızası için. Allah seviyorsan bana söyle.
Oteli bilmiyor musun?
Oğlum otel yok lan.
Delisin o zaman.
Da sensin deli ya.
Aa, zombi.
Lan ben bir gelemedim otele. Allah'ım ya Rabbim bana sabır ver. Otel yok, otel yok, otel yok.
Aa, zombi, zombi. Zombi. Zombi.
Ah, ah. Ay, yukarıda kim bilir neler var.
Geldim ben oteli buldum.
Gel o zaman. Ah, burada ne var? Zombi var. Öldür şunu. İsyan etmişler buraları zaten. Burada ne var? Aa! Gelin.
Geldim. En azından çıkıyorum üstte. Orada mı? Hani bakayım.
Galiba hepsi öldü.
Öldü lan. Ha bir tane lan bebek köylü zombi. Gel lan bebek köylü zombi. Lan bebek köylü zombi. Oh. Hiç ölmedim hiç.
Umarım başka kalmamıştır. Oh, neyse ben sana gezdireyim bari.
Öldü şu an ben arkadaşlar.
Kanka gel, burası benim evim.
Bakayım. Şey benim evim şu en üstte 10. oda olabilir mi? Çok beğendim de.
Tamam bekle, yaparız.
Dur arkadaşlar.
Yaparız.
Devam arkadaşlar.
Burası benim evim. Yatağım burası benim. Güzel bir yatağım var burada. İki tane sandığım var burada.
Güzelmiş. Ya ben biraz fakirim de bana biraz para versin.
Ya nasıl fakirsin kanka ya?
Ya ölüm totemlerini zaten tam olarak 1000 MC parasını alıyoruz. Bayağı pahalıya satıyorlar ya.
Evin var mı senin?
Ya evim mi? Bilmiyorum ya. Vallahi biraz orada biraz ölüm totemi geldi ya. Hani öldüm ya biraz beynim gitti orada. Evim var mıydı yok muydu onu bile hatırlamıyorum.
Ya neyse gel. Sen benim evimde kalabilirsin. Eşyaları, su sandıkları doldur.
Tamam. Şöyle bütün eşyalarımı doldurayım ben.
Tamam neyse. Sen doldur. Ah, ben uyuyacağım. Sonra...
Hatta kılıçlar bende kalabilir mi? Belki bir şeyler olur.
Tamam. Ah.
Totem de kalsın. Kalkan da. Şu topraklar ne arıyor bende ya? O kadar fakirim ki topraklar var.
Ah, neyse. Ben biraz uyuyacağım, tamam mı? Sen yatak falan bulursun. Ah.
Evet arkadaşlar, bizim videomuz da bitsin. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.